Arkadaşlar şimdi en iyi yaptığımız hareketlerden birini yapacağız. Şınav benim spora başladığım ilk hareketlerden biri. Şınav hem bizi dayanıklı hem güçlü tutar ve hareketlerdeki diğer kabiliyetlerimizi de arttırır. O yüzden şınavla başlıyoruz. Önce geniş kol çekeceğim 10 tane. Ardından 10 tane elmas şınav çekeceğim. Ardından da 10 tane de dar kol şınav çekeceğim. Bunları 10'ar 10 10 10 yapıyoruz, 10 saniye ara koyarak veya 5-10 saniye ara koyarak. Ardından bunu 3 set halinde yapıyoruz. Ve şınav başlangıç için yaptığımız bu şınav setini bitiriyoruz. Elmas şınavı yapamıyor olabilirsiniz. Onun yerine geniş kol şınav veya normal omuz genişliğinde şınav da yapabilirsiniz. Hemen şınavımıza başlıyoruz. Şınavda önemli olan bütün vücudun aynı şekilde inip kalkması. O yüzden dikkat edin göğsünüzün ve çenenizin yere değmesine. Ben yaparken buna dikkat ediyorum. Bakalım ne kadar düzgün yapacağız. Başlıyorum ilk önce. Ne demiştim? Geniş kol mu demiştim? Evet, ilk önce geniş kol şınavla başlıyoruz. Kollarımızı omuz genişliğinden yaklaşık 10 santim fazla açıyoruz ve başlıyoruz şınavımızı çekmeye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen elmas şınava geçiyorum. 1, 2, 3, 4, yandan da görün. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son olarak dar kol şınav. Şöyle veya böyle yapabiliriz. Daha çok arka kollarımıza, trisepsimize etki eder. Hemen başlıyorum ona da. Bunu pek görmemiş olabilirsiniz bu şınav çeşidini. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şınavlarımız bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda diğer şınav çeşitlerimizi yapacağız. İlerledikçe sayımızı da arttıracağız. Şu an sizler için onar onar tane çektim. Yaklaşık bir ayda bunu 5 arttırıp yavaşça bir sonraki ay 20'ye kadar çıkartabilirsiniz. Belli bir sayıda zaten duracaktır o. Evet. Bu videoda bu kadar. Teşekkürler.